Neynirsən manav qardaş? Yarım kilo armut alabilirim.
Tabii. Al.
Ah.
Mihriban teyze, bana süt getirir misin?
<laughs> Getirmez miyim kuzum benim? Kaan? Ne yapırsan kuzum?
Annemi arayacağım ben.
Niye? Hı?
Akşam gelirken bana boyama kitabı getirsin. Onu söyleyeceğim.
Ama anan daha yeni çıktı evden Kaan.
Cepten arayalım işte.
Boşuna israf elemeyek. Anam biraz sonra işine varacak. Biz de ev telefonundan arayarıq. Olur mu?
Daha mı ucuz oluyor o zaman?
Elbette ki. Anam para kazanmak için çok çalışır Kaan. Lüzumlu, lüzumsuz arayıp da israf elemeyek. Hı? Hadi gel sütünü iç.
Mihriban abla Kaan yanında değil mi?
Hı hı. Ha burada yanımda. Oyun oynuyoruz. Ne oldu?
Bugün sakın dışarı çıkmayın, olur mu?
Niye? Hava çok güzel.
Mihriban abla çıkmayın işte.
Şehrazat. Bir şey var.
Pencerelere de yaklaşmayın ne olur.
Cuf, cuf.
Ne oldu Şehrazat? Sen yaxşısan.
İyiyim ben. Arayacağım seni yine, tamam? Bennucuğum, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Kaan'ı da alıp buraya gelir misin? Benim içim hiç rahat etmiyor. Oğlum yanımda olsun istiyorum.
Tabii, hemen getiririm.
Bir dakika Şehrazat. Sadece Kaan değil, Mihriban Hanım da kalmasın evde.
Evet de...
Ne olup bittiğini bilmiyoruz. Şoföre söyleyelim, Kaan'ı da Mihriban Hanım da alsın benim evime götürsün. Orada güvende olurlar. Sen de hastaneden çıkınca...
Hayır Onur Bey, olmaz.
Şehrazat! Bu iş çözülene kadar güvenli bir yerde kalmanız şart. Senin evin şu anda hiç de güvenli değil.
Onur Bey olmaz.
İnat etme. Adamlar evinin önünde pusu kurmuşlar sana. Ya Kaan'a bir şey yaparlarsa?
Kaan'ı benim evime götüreyim. Ya da şöyle yapalım, senin için rahat etmez. Önce ben onları buraya getireyim, sonra hep beraber bana gideriz, olur mu?
Yük olmayalım sana.
Ne yükü, aşk olsun.
Bennucuğum, bana bu iyiliği yaparsan ben çok memnun olurum.
Saçmalama. Ben hemen alıp geliyorum. Sen eve haber ver, hazırlansınlar.
Tamam.